Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir minişlerimi nasıl diziyorum adlı bir video çekeceğim. Yani diziyorum derken düzenliyorum. <laughs> Şaşırdım. Ve arkadaşlar 104 aboneye çok teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Uzaktan görünüşü böyle. Burada ilk başta böyle bir sepet var. Sepetin içinde de benim bütün minişlerim var. Zoe, böyle adını unuttum. Ya Simle, evet. Sonra bir tanecik olan ponim Applejack. Ben arkadaşlar yakında pony alacağım. Belki. Çok emin değilim. Belki miniş alırım. Neyse. Minişim, işte Balçık ablamız, mavişimiz, bunun adı pembişimiz, işte Zoe falan. Ya burada minişlerim var. Ondan sonra cama burada yuvalar var. Küçük yuvalar. Ben buna yuva diyorum. Böyle. Burada benim kafe setim var. Üstünde de Polly Pocket'ım var. Ben bunun eteğini <laughs> arkadan kestim. Hiç bilmiyorum. Ama pony'me etek olarak oluyor. Bazı minişlerime etek olarak oluyor. Neyse. Burada iki tane pasta var. İçine bunlar miniş giriyor. Böyle saklanıyorlar. Burada bir tane kedi minişim var. <laughs> Ben buna eskiden deko miniş diye biliyordum. Böyle göstereyim. Şu ağzına böyle basınca ses çıkartıyor. Bir de şu elmasını. Bakın şuraya. Böyle. Burada bir tacı var ama bu yanından çıkmadı. Ben öyle taktım. Bu da böyle işte bir bonbon mini seti. İki tane de gül koydum. Burada da şey var. Adını unuttum. Ha, bir resim var. Bunu buldum işte evde. Böyle. Bu da bir miniş kafası. Pıtırcık. Ben buna pıtırcık diyordum. Bunun kafası koptu. Bebek minişimdi. Çok seviyordum. Ama işte öldü. Allah rahmet eylesin. <laughs> Şimdi size miniş eşyalarımı göstereceğim. Nerede diyeceksiniz? İşte bu çekmecede. Hadi açalım. Evet arkadaşlar. İlk başta burada benim evlerim var gördüğünüz üzere. Biri bu, biri bu. Bir de bu. En çok bunu seviyorum. Ondan sonra bunu ve en son bunu. Bunu sevmememin sebebi kapısı olmaması. Aa, bakın. Çok güzel görünüyor. Evet, koyalım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra burada benim işim eşyalar var. Mutfak var. Masa var. Mutfak masası var. Kapı var. Yatak var. Bunu ben yaptım. Bir dakika. Şöyle. Sandalye var. Sehpa tarzı bir şey var. Sonra tahta var ama siz anlamadınız.
Bir Shopkins'imin yani cibicimin kutusu var. Bir tane çanta var falan. İşte. Burada benim bir miniş almıştım. Onun kutusu var. Size hemen göstereceğim. Çıksa göstereceğim. Çıkmıyor. Sıkıştı galiba. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, çıkardım. Burada işte birkaç tane mendil var. Ben bunları videolarımda kullanıyorum. Mesela şu pembeyi Minisler Çiftlik'te de kullanmıştım. Ondan sonra burada jengalarım var. Bunları arkadaşım bana vermişti. Ben aslında ilk başta miniş alacaktım. Ben babamla Toyshop'a gitmiştim. Orada hem jenga vardı hem de miniş. Yani babam dedi ki jenga alalım mı dedi. Ben bilmem dedim. Jenga aldıktan sonra sana birkaç gün ya da bir hafta falan sonra miniş alırız dedi. Ama ben minişe çok merak ediyordum. O zaman hiç bilmiyordum. O zaman ben Monster biriktiriyordum. Çok merak ediyordum. Ben de baba miniş alalım, miniş alalım dedim. Miniş aldım. Aslında bir hafta sonra da miniş alabilirdik işte. Hiç akıl etmedim. Neyse koyalım bunu. Ah, ama girmiyor. Gıcık kaptım. Ondan sonra arkadaşlar burada benim minişlerim yemekler var. Küçük eşyalarımda en fazla olan minişlerim yemekleri. Ama bu yemek değil ama kap. Ben bunu kap olarak kullanıyorum. Mesela bunu da kap olarak kullanıyorum. İşte böyle. Bunun altında da bir kutu var. Bunda da diğer küçük eşyalarım var. Onları da bölümlere ayırdım. Bu davul ayrıldı. <laughs> O da bölüme ayrıldı. 3 parça oldu artık. Burada da bir temizlik eşyaları var. Güzel eşyaları var. Böyle toka var, oyuncak var. Burada bir sepet var. Ondan oyuncakları koydum ama taşmış. İşte bir tane de çöp kovası falan var. Böyle küçük diğer eşyalarım var. Bölümlere ayırdım. Evet. Şimdi burayı kapatalım. Evet arkadaşlar. Galiba bu videomuz bu kadardı. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir şey demeyeceğim. Hoşçakalın. Ve 104 aboneye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başta dedim mi bilmiyorum ama başta dediysem yine teşekkür ediyorum. 104 abone olmuşuz. Ben 100 abone olduğumda kutlama yapmayı düşünüyordum ama hiç yapamadım. Ya arkadaşlarım bir yerlere gitmişlerdi. Ben de yapamadım o gün işte kutlamayı. Yoksa yapacaktım ama yapamadım. Ya bilmiyorum. 150 abone olduğumuzda yaparız. Evet. 150 abone olduğumuzda kutlama yapacağım. Hoşçakalın. Derin don don.